Çok sıkıldım. Artık bir işe girmem lazım. Ne işine girsem ki acaba? Ne işine girsem bir düşüneyim. Ne işine girsem mesela ne. Zaten ev de alamadım. Hiç kimse ev satmıyor bana. Neyse, satılık yok, kiralık yok, hiçbir şey yok. Neyse. En azından motorum var yani, ne yapayım. Ah, ben bir iş bulmuştum. Hatta orası bana miras kalmıştı. Oraya gitmem gerek. Şuradan gidiliyordu sanırım. Tarifte öyle yazıyordu. Herhalde. Sanırım şurası tam şimdi sola dönünce burası. Ay ne kadar güzel atları varmış bunların da. Neyse, belki bir gün ben de bakarım at almaya. Hı. Şuradan git. Ha, bunlar ne? Bana miras kalan bu mu? Evi biraz gezeyim bari. Çok güzelmiş. Şu kıyafetlere bak. Ama bana pek uygun değil. Bu kıyafet bana çok uygun. Şu hareketi yapabilir miyim? <laughs> Çok iyi oldu. Şu hareketi. Oo, çok güzel. Şimdi şu hareketi yap. Orada üstünde yazıyor tahtalarda. Çok iyi, çok becerikliyim. Bir de çok esnek olduğumu biliyorlar. Bana büyük büyük dedelerimden miras kalmaymış burası. Aa, burası neresi? Aa, havuz. Havuz var burada. Çok güzel. Tam hayallerimdeki ev. Harika. Bu benim büyük büyük dedem değil mi?
Seni çağırıyor anneanne.
O da değişik değişik yerlere gitmiş, ülkelere ve kazanmış. Gözleri neden çekik? İşte bir hastalığı var. İşte öyle bir hastalık varmış. Ben de ilk defa duyuyorum. Yeni çıkmış böyle. Göz aynı Çinli'ye benziyor da değil. Japon'a da benziyor ama değil. Ha dur, daha üst katı gezmedim. Nereye gidiyorum? Ay kafam karıştı şimdi. Burada tuvalet var sana. Aa, tuvalet varmış. Burada ne var? Bakayım, şurada şey var. Burası kocaman bir televizyonlu bir yer. Teras da var hem. Çok güzel. Burada banka var.
Ha, içinde para var mı? Bu büyük büyük dedemin özel paraları. Bunlara bakmama. Bunları özenle koruyacağım. Özenle bakacağım bunlara. Işığı söndüreyim hemen. Ama yani pek de biraz yok. Burada hiç fatura gelmiyormuş buraya. Güzelmiş. Burası da terasa çıkıyor. Dışarıya her tarafı izleyebilirim. Hemen şuradan aşağı kata inelim. Tekrar ay şurayı kapatmayı unuttum. Sonra benim burayı hiç kimse bilmiyor. Burayı kapatmam lazım. Görmezler inşallah. Şimdi bunları yapmam lazım. Bunlar benim büyük büyük dede. Bütün yarışları kazanmış. Hadi. Ne oldu? Ne yaptım ya? Of, olmadı işte. Hadi. Oh. Oo, çok iyi. Bak şuna. Çok iyi. Dur, kırılmadı o ya. Kırılması lazım. Heh. Oo, çok güzel. Şimdi gözlerimi kapalı yapmak istiyorum. Ama deneyebilir, yapabilir miyim hiç bilmiyorum. Evet. Gözümü kapattım. Şurada ip vardı, onu kapattım. İnşallah yapabilirim. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Şuradan biraz aralayayım. Şöyle şuradan. Şuradan biraz aralayayım. Ya olmamış ya. Bir daha deneyeyim. Olmadı, olmadı, olmadı. Bir daha deneyeyim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha aralayayım. <laughs> Ah, olamaz. Çok büyük bir çizik var. Ne yapacağım? Gözümü açmam lazım. Hemen. Bunu tamir etmem lazım. Nasıl? Birisinden yardım geri açayım. Dur dur. Arka tarafta bir ses geliyor. Bir ses, bir ses, bir ses, bir ses, bir ses. Bir ses, bir ses, bir ses. Hadi, hadi. Ne olacak? Çok korkuyorum. Ya oradaki şey beni yerse? Çok korkuyorum.
Ah, bu ne? Bu arabayı kim buraya çekmiş? At var. Buna binebilir miyim ki acaba? Bir deneyeyim. Ama şuradan şöyle götüreyim. Şunu şöyle. Şöyle götüreyim. Ay çok zamanımı aldı ama yani iyi oldu. Ata bindim. De. Hadi. Gidiyorum. Nasıl durduracağım? Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Koşuyor bu. Ya o dediğim günü hatırlıyorum. Sanırım ondan bana hediye geldi sanırım. Veya birisi bana benim atını kaybetti. Arabası da at da arabayı oraya çekti. Arabadan düştü adam, sonra arabayı o götürdü yani atını. Ama şu anda benim durmam lazım acil. Acil, acil, acil. Nereye götürüyorsun sen beni? Dur. Zıpla. Nasıl? Zıpla dedim de zıpladı. Neden durdun? Koş. Allah'ım yarabbim. Bu at benim sözümü dinliyor. Olmaz böyle bir şey. Dur. Az kalsın arabaya ayak basıyordum. Allah. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dedim. Dur. Ay yine zıplamaya başladı. Oh. At da kaçtı zaten. Bulmak imkansız. Of. Üstünden attı. Öyle şlaps diye tabii ata binilmez. İlk önce onunla konuşacaksın, seveceksin. Onu besleyeceksin. Ah, bomba. Uf. Yanımda bir de bomba patlattılar. Kalkabildim ama yanımda bomba patlattı. Ama en azından oyuncakmış. Ama gerçek ateş gibi patlamaya yol açıyor. Oh. Dur. Ah. Abla?
Ben beni tanımıyor.
Ah. Pardon pardon, ben size ablamı benzetmişim. Ablam yıllar önce zaten ölmüştü. Yıllar yıllar önce. Pardon, çok özür dilerim. Dinlemedi bile. Ablamı çok özlüyorum. Yoldan geçen insanları bile ablama benzetiyorum ya. Çok özlüyorum onu. Ah o eski yıllar. Neyse hadi. Artık dedemin mirasına gitmeliyim. At çağıracağım. Maalesef. Yine. Sağ olun bir tane at verdiğiniz için. Sonra geri getiririm. Buradan mı gidiyorduk? Yine tarifi unuttum. Aynen buradan gidiyorduk. Hah şurada. Oh. Yine yapma yapacağını. Bir tane daha at yaptı, sen bu sefer yapma. Senin ismin Koç'tu sanırım. <laughs> Doğru bildim bence.
Pardon da siz kimsiniz benim evimde duruyorsunuz?
Hayır, burası benim büyük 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 dedemden kalma bana bir mirastır.
Hayır, burası benim büyük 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 dedemden kalma bir miras.
Hayır, benim. Hatta bakın.
Benim bir kere.
Burada
Bakın belgesi bile var bende.
hatta bakın bende kılıç bile var.
Ha bak benim de belgesi var.
Buranın.
Bak tapusu var burada.
Allah'ım ya Rabbim. Hayır, burası benim.
Benim bir kere. Aha bak tapu.
Şurada cebimde bir tane buranın tapusu olacaktı ama.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Hı? Oh, işte tapusu. Aa bak burada ne yazıyor?
Benim de tapum var.
Okuyorum. Büyük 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 dedenizden kalma bir miras vardır. Bak burada tarifte yazıyor evin. Ah.
Aa bende de var. Aha bak aynısı.
İsim Kardelen Mirza. Ya al bak. Lan. Sende de Mirza yazıyor senin soy isminde. Biz akraba mıyız?
Hayatta değiliz.
Al o zaman.
Senin gibi bir fakir kişiyle Ben akraba olamam.
Ben fakir değilim. Sen bir kere üstünlük zenginlikte fakirlikte değil, beyinde. Onu da bil.
Ben sana üstün değilim, üstün demedim. Zenginim dedim. Sen çok fakirsin.
Zengin olmak, fakir olmak fark etmez.
Fark eder.
Fark etmez.
Fark eder canım.
Sonuç senin beyninde oluşuyor.
Ama sen şuradan ye.
Ay, köpek maması mı veriyorsun? Heh, benim bir şeyim vardı. İsmi de George.
O benim köpeğim.
George hayır, benim köpeğim.
Nereden?
George. Anam George. George sen misin?
Oğlum gel.
George. Benim tatlış köpeğim. Tatlım benim tatlım. Ya çek ellerini üzerinden benim köpeğimin. Gel buraya George.
O benim köpeğim.
Benim lafımı dinler benim. Ya kalk. Heh. Yat. Bak.
Zaten George'un bir kere kardeşi de vardı.
Hadi çağır da görelim. Nerede? Aslında vardı da. O benim kardeşime ait. Hatta ablama. O yıllar önce öldü. Ben havuza girmeye gidiyorum ya.
George bir kere benim çocuk.
Ben havuza gireceğim.
Benim evim.
Rahatlayayım bir. Gel. Gel George. Gel. Gel. Tamam George, gel buraya.
Gelmek.
Gel biraz şey gidelim. Oh, havuzda rahatlayalım, gel George.
Hayır buraya.
Oh. Ne garip insanlar ya. George.
Çekil buradan. Burası benim yerim.
Benim.
Benim bir kere.
Ben burayı göstermeseydim buranın olduğunu bile bilmiyordun. Yolları şaşırdın az önce üst kata çıkarken.
Biliyordum. Hayır, şaşırmadım.
Şaşırdım.
Köpüşümle oynadım.
George gel. Çok iyi yüzüyorsun aslında da George gel buraya. Gel George. Oyun zamanı değil George. Burayı kapatalım. Gel odamıza gidelim George. Işığı da kapatmıştım, geri açayım.
Seninle bir de elimi değil, sana bir de elimi değmiştim. Ellerimi Yıkayayım ne olur ne olmaz.
George, hiç kimse beni anlamıyor tatlım. Sen anlarsın.
Sushi yapacağım ama neli yapsam?
Ah, yine konuşuyor aşağı kat.
Şurada sushi yapalım.
Yine konuşuyor. Ne konuşuyorsun sen burada? Uyumaya konuşuyoruz biz burada George'la. Gel George.
Ben sushi mi yiyeceğim?
George'cum ters dönmek bize göre bir iş değil. O bu böyle kötü insanlara göre bir iş. Gel.
Evet, şurada yapalım. Ben sushi yapmayı herkesten daha iyi bilirim.
George. Ablam keşke burada olsaydı.
Büyük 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 dedem öğretmişti bana.
O çocuk kim acaba? O çocuk kim? Anlamıyorum. Bir türlü anlayamıyorum o çocuğu. Ha bir de geliyor buraya. Burası benim evim, bana miras bir yerdir. George'cum geç yavrucuğum. Sıkışma yavrucuğum, sıkışma. George'cum her yere sıkıştırıyorsun.
Sakin ol oğlum.
Ne oğlumu? Neredesin sen şimdi? <laughs> O kıza çok sinirliyim George. Buradaki bütün her şeyi kırabilirim. Yemeğini ye oğlum. Çok sinirliyim. Buradaki her şeyi şey yapabilirim.
Oğlum gel. Al mamanı ye.
Of.
Mirasımın karşısına bir tane daha ev yaptırayım.
Ben kaç... Oh, gitti sonunda. Bir saattir üst katta odamdayım. Daha az önce indim sonuçta. Aslında aşağı inmiş. Ya benim... Aslında benim hafıza kaybım vardı. Onu unutmuşum. Hafıza kaybı çok kötü bir hastalık. Onu unutmuşum siz. Of. Merhabalar. Size hafıza kaybı hastalığını göstereceğim ve çok üzücü bir durum karşınızda olacak.
Ve hafıza kaybı, yani insanların birçok şeyi unutma şeyini. Mesela bir dakika önce ne yaptın? O sorunlara yol açıyor. Bir dakika önce ne yaptın? Onu bilemiyorsun işte. Onu unutuyorsun. Öyle bir hastalık, çok kötü bir hastalık. Ve benim ondan var. Bu yüzden size birçok şeyi açıklayamıyorum, hatırlayamıyorum. O yüzden şimdiden sizden çok özür dilerim. Çoktan bunu söylemiş olmalıydım. Bay bay. Sen hala burada ne yapıyorsun?
Kızlar, tableti bırakın çabuk. 5 dakika lütfen.
Sonraki bölümde görüşeceğiz. Bay bay.